Evet, Mehmetciğim merhaba.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
<laughs> Tekrar hoş bulduk. Evet, ne konuşuyoruz bugün?
Hocam bugün sizle hepimizin kanayan yarası iş ilanlarını konuşacağız. Yani başvurmadığım ilan kalmadı ama kimse dönüş yapmıyor. Bir yerlerde tanıdığım da yok. Ne yapacağız, nasıl olacak bu işler?
Evet, e, çok önemli bir konu. Şimdi bunun sosyal medyada da network dediğimiz bir e, kısmı var. Yani network kurmalısın, network kurmalısın, tanıdıkların olmalı vesaire diye. E, istersen oradan bir başlayalım. E, onunla bir başlayalım.
Başlayalım hocam.
Bir network nedir onu bir konuşalım. Ondan sonra da e, başka yönlerine de bakarız bakacaksak. Şimdi network e, konuşulduğu gibi iş alanında bulunmuyor. Zaten yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıktı misali. Network'ün yoksa iş bulamıyorsun. E işi zaten bulamıyorsun e, network'ün olmadığı için. Network edinemiyorsun iş yerinde. E, bu nasıl olacak değil mi? Bu paradoks yaratıyor yani orada.
Evet, yani ben daha üniversite okuyorum hocam. Network'ü nasıl edineceğim? Nereden edineceğim?
Ha. Şimdi network o zaman e, yanlış tarif ediliyor. Ki yanlış tarif ediliyor. Network e, şöyle düşün. İşin dışında kişilerle ve e, topluluklarla temas etmeyi gerektiriyor. Yani iş dışı faaliyetlerle network kurulur. Neden diyeceksin? İnsanlar birbirine çıkar ortamın olmadığı yerlerde güvenirler. Yani şöyle diyeyim, bir yardım faaliyeti, belediyede bir hizmeti yerine getirmek, e, aklına gelebilecek bu tür sosyal faaliyetleri düşünmelisin. Bu sosyal faaliyetleri gönüllü olarak yapacağın için oralarda kuracağın ilişkiler senin çıkarın dışında olacak. Yardım faaliyetlerinden bahsediyorum. Şimdi o noktada tanıştığın birisiyle geliştireceğin ilişki kalıcı ve güvene dayalı gerçekleşir. Eğer böyle gerçekleşiyorsa da buna network diyoruz.
İyi de hocam okul okurken belediyeye gidelim de birileriyle mi tanışalım? Nasıl olacak? Belediye birazcık başımız yanmasın sonra.
Şöyle, aa şöyle de tabii ki şunu düşünelim. Şimdi okuldaki arkadaşlarınla kurduğun, hocalarınla kurduğun ilişkiler var. Bunlar network'ünü oluşturuyor ama herkes işe girdikten sonra network'ünü oluşturacak. Fakat e, okuldan başlayalım, üniversiteden başlayalım, üniversitedeki yıllarımızdan. Arkadaşlarınla burada bir çıkar ilişkisi içerisinde değilsin. Çıkar çatışman yok.
Doğru.
Ve burada kurduğun ilişkiler de genel anlamda dışarıda iş hayatında kuracaklarından daha sağlam oluyor. Bunu hissediyorsundur zaten değil mi?
Evet.
Herkes bunun farkındadır. Şimdi biz bunu piyasaya tanımadığımız kişilere nasıl taşıyacağız diye düşünmemiz gerekiyor. Yani bunu iş dışında bir faaliyette yapmamız gerektiği kesin, net. İşte onu nasıl yapacağız? Bunun da yolu yardım faaliyetleri, destekler, gönüllü çalışmalar vesairedir.
Yani bunların içerisinde bulunacaksın. Oradaki kişilerle tanışacaksın. Bu işleri yapanlarla aranda bir bağ oluşacak. Seni tanıyacaklar. Seni kişi olarak tanıyacaklar. Güvenilir misin, değil misin? İş verildiğinde bitiriyor musun? Sebat ediyor musun? E, istikrarlı mısın, değil misin? Bu tür kişilik özelliklerini insanların tanıyabileceği tek yer bu tür yardım, iş dışı faaliyetlerdir. İşte bir profesyonellik icra edeceğin için e, seni kişi olarak tanıma güçleşiyor. İnsanlar zaten iş yaptıkları ve iş icabı bir araya geldikleri insanlara da güven duymazlar. Güven değildir orada inşa edilen. Oradaki ticari bir ilişkidir. E, bu açıdan bakmamız gerekiyor. Böyle olduğu takdirde ne olacak diyeceksin. Yani ben bunu yaptım, bu faaliyette bulundum, şöyle böyle. Orada bu faaliyetleri gönüllü olarak yapan kişilerle tanışmış olacaksın. Onların tanıdıkları, tanıdıklarının tanıdıkları diye düşünmelisin. Burada seni tanıdıktan sonra mesela diyelim ki üniversiteli olduğunu söyledin. Hangi bölümde okuyorsun denecek. E, orada bir sohbet gelişecek. İşte bu sohbet esnasında sana e, sordukları sorularla seni sevi- sevdiklerine veya sevmediklerine karar vermiş olacaklar davranışlarından. Veya seninle iş yapılıp yapılmayacağına insanlar karar vermiş olacak. Senin profesyonelliğini öğrenecekler. O kişiler bu tür bir şey geldiğinde, senin profesyonelliğinle ilgili bir duruma ihtiyaç olduğunda seni arayacaklar. Seni bulacaklar. Mesele budur.
Yani bu da aslında şöyle bir soruyu da kafamda doğuruyor hocam. Diyelim ki ben her yerde gittim, katıldım, insanlar beni tanıdı ama tanımaları yetmiyor. Benim bir de bir profesyonelliğimin olduğu bir alan olması lazım.
Evet.
Yani ben tamam birileriyle tanışayım, edeyim falan ama eğer elimden hiçbir iş gelmiyorsa bu sefer karşımdaki beni tanıyan insanlar bana ne iş verecek? Sonuçta bir iş ihtiyacını karşılayabilmem gerekiyor. O zaman benim aynı zamanda bir yeteneklerimin de olması lazım. Yani üniversite okurken veya lise okurken örnek veriyorum. Paralelde bir alanda da uzmanlaşmaya sürekli çalışmam lazım. Sadece okul yetmiyor.
Anladım. Ee, böyle bir kaygı duyabilirsin. Fakat bu bu kurduğun network'te çok da e, kriter olarak alınan bir şey değildir. Senin e, bir profesyonelliğin varsa bu profesyonelliği gösterdiysen, yani diyelim ki bir e, şey olsun, örnek üstünden konuşalım. Örnek, örneğimizde de resim yapmak isteyen e, orta yaş üstü veya işte emekli e, ikinci eğitimini alan kişiler gibi eğitimler var üniversitelerimizde. Şimdi bu tür eğitimlere gönüllü katıldığını düşünelim. Oralarda sen e, bildiğin şeyleri, yani profesyonelliğin olmasa bile bildiğin şeyleri yaparak orada bir fayda yaratmaya çalışacaksın ve bunu da gönüllü olarak yapıyorsun. Şimdi orada kuracağın ilişkiler veya bunu düzenleyenlerle Göz, e, kuracağın ilişkilerde, senin bir işi başından sonuna kadar yapıp yapmadığın, yani seninle ilgili aslında derslerinin veya başka şeyin söyleyemeyeceği her şeyi öğrenecekler. Yani seni tanıyacaklar. Asıl mesele de bu zaten. Yani senin profesyonelliğinin ne olduğu değil. E, söz gelimi e, böyle tanışarak güvendiğim bir kişi yakın bir iş yapıyorsa bile şöyle düşünür insanlar. Öğretilebilir benim işim. Yaptıracağım şey öğretilebilir. E, altyapı da var. Çok da e, uygun bir e, kişi, işte Mehmet diyelim. E, ben onu alayım, bu konuda eğitim vereyim. Yani başka bir soru daha var aslında burada. E, geçenlerde toplandığımızda bu tartışma grubunda bir <clears throat> elektrik elektronik mühendisinden birisi şöyle demişti. Hocam artık şirketler yatırım yapmıyorlar e, yeni mezunlara. Onları alıp da eğitmiyorlar diye. Şimdi oradaki mesele çok e, teferruatlı, farklı e, noktaları var. Bunu da e, anlatabiliriz ama şöyle söyleyeyim kısaca. Şirketler artık e, çalışanların, yeni neslin e, sadakati olmadığını düşünüyor. Sadakati olmadığını düşündüğü için de bu da çok dillendiriliyor biliyorsun. Yani işte e, Z nesli vesaire şöyle böyle pek çok şey konuşuluyor. Ve orada alt başlıklardan en önemlilerinden bir tanesi de işe sadakatlerinin olmadığı e, yönünde. Şimdi bu e, kendini firmanın yerine koy ya da bir işverensin. Öyle düşün. Sen bir yatırım yapacaksın, birine bir şey öğreteceksin. Onun sadakati olmadığını düşünürsen niye öğretesin ki? Zaten başlamıyorsun yani.
Aynen öyle hocam, öğretmem.
Ha.
Kaçar gider diye düşünürüm, öğretmem.
Evet, yani şimdi bak bu e, meseleyi işte bu söylediğim şekilde kurduğun networklerde aşabiliyorsun. Seninle ilgili genel söylemden kopup ayrı bir yer ediniyorsun. Ve bu yaptığın faaliyetler eğer seni bir yere taşıyacaksa kesinlikle oradan taşır. Bu noktada e, şöyle söyleyelim ve bitirelim. İş bulabilmek için o işi icra edeceğin yollardan ziyade o işle alakalı olmayan iş dışı yerlerde sosyal olman gerekiyor. Aktif olman gerekiyor. Seni sen olarak tanıyacakları yerlerde bulunman gerekiyor. Yani dinleyenler, bunu dinleyen <laughs> öğrenciler şunu düşünmeli. Ben derslere girip çıkmaktan başka ne yapıyorum? Tamam? Ee, işte üniversiteler meslek edindirme konusunda geriye düştüler vesaire gibi söylemler de var. İşte üniversite gerekiyor mu gerekmiyor mu tartışmaları hep sürüyor. Aslında üniversitelerden bağımsız bir şekilde sürüyor. Üniversiteler yüzyıllardır yaptığı şeyi yapıyor hala.
Yani bilginin, dünya çapındaki bilginin, evrensel bilginin aktarılması, önden yüklenmesi, bazı tecrübeleri kendin yaşayıp zaman kaybedeceğine bunları önceden yüklemek. Burası meslek edindirmiyor. Sana vizyon katıyor, bilgi katıyor, genel pratikleri öğretiyor. Öncesinde bilgilendiriyor seni. Meslek edinemezsin bir üniversite okuyarak. Yani sen mesleğini, icra edeceğin mesleği iş dışı faaliyetlerinle kurduğun ve kendini tanıttığın yerden yakalayabilirsin. Her zaman da böyle olmak zorunda değil. Fakat bu tür bir network artışı dediğim gibi tanıdığın tanıdığı, tanıdığın tanıdığı şeklinde seni bulur. Yani iş böyle olur. Ha, C V'mi hazırlayayım, kurumsallara başvurayım, o kurumsalda bir yerim olsun, onları çalışayım gibi bir derdim varsa işte bugün yaşanılan durum yaşanır. Kurumsala ilanlarda görüyorsun üç yıl deneyimli.
Aynen öyle hocam. Daha mezun olmadık. üç yıl deneyim, beş yıl deneyim diyorlar.
İşte nasıl olacak diyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Ee, işte anlattığım şekilde olacak. Yani önce deneyimi kazanmak için belli bir e, network'ünde belli bir çalışma gerçekleştireceksin. Kendi iş alanınla ilgili veya başka bir e, alanla ilgili. Yani illa da mezun olduğun bölümü okumak zorunda da değilsin. Zaten istatistikler gösteriyor ki mezun olduğu bölümdeki mesleği icra edenlerin sayısı yüzde yirmiyi geçmiyor. Herkes başka bir iş yapıyor zaten bakıldığında. Öyleyse yani üniversitenin iş buldurması gibi bir sonuç zaten pratikte hiç olmuyor ki. Sen tanıdıklar vasıtasıyla veya tanıdığın, kurduğun network vasıtasıyla bir yere geliyorsun.
Hocam çok fazla tanıdık diyoruz. Bu birazcık torpil gibi bir şeye evrilmiyor mu ya? Ne düşünüyorsunuz burada?
<laughs> bu, bu soruyu sormazsın diye düşünüyordum <laughs> ama e, Mehmet haklısın.
<laughs> Aynen, sormamayı düşünüyordum.
E, buna torpil deniyor şu anda. Şöyle oluyor. Senin tanıd e, bu hep vardı.
<laughs>
Bunun olmadığı dönem yok, onu söyleyeyim.
Bu bunu doğru mu kılıyor hocam? O zaman torpil mi bu?
E, insanlar birbirine güvenmek istiyorlar Mehmet. E, bunun da başka yolu yok. Ha diyeceksin ki bu başka bir şey, torpil dediğimiz şey. Biraz farkı var bu işin. Ben gene kendimi e, tanıtıyorum, bir e, liyakat gösteriyorum, bir işi alıyorum başından sonuna yapıyorum. Elbette farkı var. Fakat nihayetinde genellersek torpil dediğimiz şey budur.
Pozitif ayrımcılık diyelim o zaman. Yine iş bitirebiliyoruz sonuçta.
Evet, bu. Yani şöyle düşünelim. Bak ben sana kendi e, sektör zamanlarımdan örnekler vereyim. Bir tane örnek vereyim mesela.
Diyelim ki benim almak istediğim bir malzeme var. Bunun da iki tedarikçisi olsun. Ben iş dışı tanıdığım birisi varsa ilk önce onunla temas kurarım. Çünkü güveni başka yerde edindik ya. Tamam, işi yapıp yapmamaları, tedariği zamanında yapmaları veya sonrasında güvenilir olmaları falan çok önemli. Bak buna bir şey demiyorum. Ama ilk arayacağım kişi kim olacak? Yani iki tane diyelim ki aynı düzeyde e, firma var. Yani iki firmadan da alabiliyorsun. E, bir tanesi daha pahalı olsa bile eğer orada güvendiğim kişi onun başındaysa onu ararım Mehmet. Yani bak kendini bir yokla. Ya, yapacağın şey budur.
Çok doğru hocam.
E, e şimdi bu işleri insanlar yaptığına göre bu kurumsalda da değişmez. Yani e, insanlar gittikleri firmaya veya kurumsal olsun olmasın bu bağlantılarıyla birlikte giderler. Ve o bağlantılar bir önce çalıştığı firmadaki yakaladığı işle yakaladığı bağlantılardan ziyade iş dışı hallettiği işlerle e, yakaladığı bağlantılardır. Yani insanlar kendisine karşılıksız bir şey yapanı unutmaz. Ve karşılıksız bir şey yapılan ortamda tanıdığın kişilere de genelde güvenme eğiliminde olursun. E, bu prensip bu Mehmet. Yani bu prensiple hareket etmek gerekiyor. Network, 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 network diye herkes çıkıyor konuşuyor. TEDx'te vesairede şurada burada görüyoruz. Nedir bu network diye kimse konuşmuyor değil mi?
Evet.
Çünkü bunun için konuşmuyor. Yani en nihayetinde o bu söylenen network meselesi torpile, olumsuz anlamda torpile dayanıyor. Yani öyle başka ilişkiler üstünden e, bu iş bulma veya işe yerleşme yapılıyor ki e, bunun hak yendiği vesaire gibi. E, bu noktada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Dünyanın tamamen adil olduğunu kabul etmek zorunda kalıyoruz ki bu gerçek mi sence?
Değil hocam, doğru.
Ha yani dünyada adil bir yer değil. Sen <clears throat> kendinden hareketle cevaplamalısın. Ben kime güvenirim? İş yapacağım. Kime güvenirim? Bak bu soruyu sor kendine. Bu söylediklerim ne kadar anlamlı gelecek sana. Hiç kimse tanımadığı kişilerle iş yapmayı istemez. Çünkü güven ortamı olması gerekir. İş yaparken güven sağlayamazsın. Zaten kurulan şirket ortaklıkları vesaireye baktığın zaman mesela diyelim ki buradan e, sen bir startup yapacağını düşün. üç dördüncü sınıftasın. Bir fikriniz var. E, bununla bir girişimde bulunacaksınız. E, sen tanımadığım herkes profesyonelliği bu diye mi birleşiyorsun? Yoksa huyunu suyunu bildiğin arkadaşlarınla mı birleşiyorsun?
E, tabii ki de arkadaşlarımla hocam, evet.
Peki o halkaya e, biz şuradan LinkedIn'den vesaireden, GitHub'tan çok iyi bu işlerde çok iyi olan bir profesyoneli de dahil edelim hiç diyen duydun mu?
Duymadım açıkçası.
Peki neden?
Herkes torpilci hocam. <laughs>
İşte yani e, güven duymak zorundasın. Yani bu tür şeyler doğalına bıraktığında böyledir.
Güvenle inşa edilir. Peki biz üçüncü sınıftayız, dördüncü sınıftayız. Yapacağın şey şu, bak özetle ben sana özetleyeyim bu durumu. Yapacağın şey şu. Sosyal aktivitelerde, topluluklarda, ki topluluklar bunun tam yeri, ee, üniversitenin toplulukları, çok güzel hatırlattın onu da.
Topluluklar mesela.
Bu topluluklar niye önemli diyor ya insanlar. Network kurmak için çok önemli. E, bu tür e, faaliyetlerde bulunmalısın. Profesyonelliğinin dışında çalışman gerekiyor. Yani o network'ünü kurduğun kişiler senin için profesyonellik dışı tanıdığın kişiler olmalı. Yani e, söyleyeceklerimiz bunlar. E, üçüncü, dördüncü sınıfta e, okuyan bir üniversite öğrencisi için çok da enseyi karartmamak gerekir. Bunlar uzak veya e, çok zor işler değiller. E, yapılabilecek şeyler. Sadece mindset'i değiştirmek gerekiyor.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim Mehmetciğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.